Hemen. İlyas Baba diyor ki ben diyor bir tane türkü söyleyeyim diyor, ineyim geri yine çıkacağım diyor. İlyas Baba gel, seni bir türkü için şöyle alalım.
Efendim, affınıza sığınarak söylüyorum. Yalnız ekoyu kısın. Hiç eko olmasın baba. Doğal sesimiz gitsin insana. Ekoyu sıfıra indirin baba. Şimdi şöyle bir şey var. Beni elimden tutarak merdivenden çıkardılar. Çünkü pazartesi günü katarakt ameliyatı olacağım efendim. Gözlerim görmez oldu, görmez olan insanların sayesinde. Onun için önümü çok zor görüyorum, kusura bakmayın ama cemi cümle hepinizi görüyorum. Dünyaya bir kere geldim, bir daha rüşvet versem gelemem. Ya insan gibi yaşarım ya hemen geberirim. Sevgili İsmail Saçlı, gerçi artık çok fazla saçlı değil. Açık söylemek lazım. Dökülmüş ama ne fark eder ki? Kılda keramet olsa keçiler peygamber olurdu. En güzel kıl sevgilimizin kılı, o da yemeğimize düşse midemiz bulanıyor. Yeter ki kıl yerine akıl olsun. Sevgili İsmail Saçlı arkadaşımız aklıyla yönetiyor burayı. Ben ona sonuna kadar saygıyla önünde eğiliyorum. Ben herkesin önünde eğilmem. Bakın, Ömer'in önünde eğilmem. Osman'ın önünde eğilmem.
Kim ne derse desin umurumda değil. Laf ile pilav pişerse deniz kadar yağ da benden. Bir şey var ki bir insan düşüncesini ensesinin arkasına değil masanın ortasına koymalı. Dünyada en çirkin kokan şey saklanan düşüncedir. Para bile saklandığı zaman kokar ama saklanan düşünce kadar pis kokamaz. Hepimiz ensemizde bir hapishane taşıyoruz sevgili dostlar. Fazla laf etmeyeceğim. Fazla lafla küçük insanlara anlatılır. Ben hiçbirinizi küçük görmüyorum. Açık söylüyorum. Hepinizden cüceyim. Estağfurullah, hayır. Ben şunu söylüyorum. Benim ilk gördüğüm adam babamdı. Hayda, burada babalar hayret ettiler. Baktım sürekli anamı dövüyor. Anam 11 tane çocuk doğurdu, 7 tanesi öldü. Yoksulluk hastalıklarından. Veremden, kıtlıktan, kırandan, boğmacadan, nezleden, çiçekten, kızamıktan ölen kardeşlerim öldü. Hepsinin ölümünü gördüm. Annem 11 tane çocuk doğurdu. Babam kıçını yırtsa bir çocuğun bacağını doğurabilir miydi? O zaman haddimizi bilmek zorundayız. Üreten kim, yöneten kim? Üreten bizsek yöneten de biz olacağız. Ben yarı kadın sayılırım. Sayende çıktım ama sayende konuşamıyorum çünkü sürekli karşımdasın. Ya baba, ben sana bir başka bir adres vereyim, oraya git buradan. Yok, hayır. İsmail Hoca'yı çok severim. Ayrı bir olay. Her şey bir şaka ama bütün bunlara rağmen şey diyorum. Keşke şu anda elinde bir sigara olsaydı.
Hayır, verir misiniz? Verir misiniz? Ben istiyorum, verir misiniz? Vermiyor musunuz? Ben size yakmadan sigara ile ilgili bir şiir okuyacağım.
Evet.
Bir de çakmak ver, yakmayacağım yalnız. Bu kadar üçkağıtçılık da benden olsun.
Felek çakmağını çaktı herhalde Türkçe, değil mi?
Hayır, öyle değil. Sevgili dostlar, yalnız bağlamanın sesini biraz pese indirelim. Hayır, ben türkü okumayacağım. Bir şiir okuyacağım. Sigara ile ilgili. Akşam erken iner mahpushaneye. Ejderha olsan kâr etmez. Ne kavgada ustalığın, ne çatal yürek civan oluşun. Kâr etmez inceden içine dolan, alıp götüren hasrete. Akşam erken iner mahpushaneye. İner yedi kol demir yedi kapıya, birden ağlamaklı olur bahçe, karşıda duvar dibinde üç dal gece sefası, üç gök hercai menekşe. Aynı korkunç sevdadadır gökte bulut, dalda kayısı, başlar koymaya hapislik, karanlık, can sıkıntısı. Kürdün gelinini söyler Malta'da biri, bense voltadayım ranza dibinde. Ve hep olmayacak şeyler kurarım. Gülünç, acemi, çocuksu, vurulsam kaybolsam derim çırılçıplak bir kavgada. İnsanca olsun isterim. Dostluk da düşmanlık da. Hiçbiri olmaz halbuki. Geçer süngüler namluya ve başlar gece devriyesi jandarmaların. Hırsla çakarım kibriti, İlk nefeste yarılanır cigaram, bir duman alırım dolu, bir duman kendimi öldüresiye. Biliyorum sen de mi diyeceksin ama akşam erken diyorum bu sahneye. Ve dışarıda delikanlı bir bahar. Seviyorum seni çıldırasıya. Bayram olur, gör ki başa neler gelir. Veysel gider adı kalır, dostlar beni hatırlasın. İlyas gider adı kalır, dostlar beni hatırlasın. Biraz sonra...